Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere sevmediğiniz birini sizden uzaklaştırmayı anlatan bir işlemi anlatacağım. Bu kişinin sizden uzaklaşması için, size yaklaşmaması için yapılan bir işlemdir. Hani hayatınızı zindan eden ya da sürekli olumsuzluk yapan kişilerin uzaklaşması için. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzelip yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlar bakımı yapıyorum. Siz de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün şirinlik muskasına yapacağım. Şirinlik muskası sizi güzel ve olumlu göstermeye yarayan bir muskadır. Çok da güzel etkili bir şeydir. Mesela sevdiğiniz kişinin yanına gittiğinizde sizi sempatik ve tatlı görmesini sağlar. Bu işlem için çok para alıyorlar. Özellikle falcılara gittiğinizde yapıyorlar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü aldım, bilgisayar çıktısını aldım. Ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Şöyle getiriyorum net bir şekilde alın ekran görüntüsüne. Arkadaşlar aynı zamanda Ercüman Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarına bakımı yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüman Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüman Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığınızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram, Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.